Kore'de ikinci günden herkese selam. Bugün yağmurlu bir gün. Şu an yağmıyor ama gökyüzüne bakabilirsiniz. Bulutlar. Uçakla gelirken aslında bu bulutları gördük. Buraya geleceğini tahmin etmiyorduk.
Günaydın.
Gyeongbokgung Palace'a gideceğiz. Tabii oraya gitmeden önce ilk başta bir gate varmış.
Geç.
Shinmyong Gate galiba.
Pardon. Tamam.
İlk oraya gideceğiz. Sonra o cadde üzerinden Palace'a doğru akacağız.
Ben baktım mı bana?
Zaten belli bir plan değil de mesela gideceğin yeri bakarak oradan o yola rastgele yürüyerek gitmek en iyisi oluyor. Çünkü sürprize karşılaşıyorsunuz. Biz buraya gelmeden önce vlog falan da izlemedik. Her şey sürpriz olsun diye. Yani önceden göreceğin bir yere o kadar araştırıp gidince bir sürprizi kalmıyor. Oh wow diyemiyorsun yani.
Aynen. Bildiğin yeri görüyormuş gibi oluyor. Biz de bunu sevmiyoruz.
Çok büyük bir yapı olacak ki wow diyesin gördüğün halde.
Yani dünyanın öbür ucuna gelmişim. Yani sürpriz olması gerekiyor.
Yok ya. Allah Allah.
Niye?
Vay be.
He, Bizans.
Allah Allah. Oo.
Gerçekten.
Dünkü geçtiğimiz caddeden geçiyoruz. Gene şu Bank of Korea'nın oradan sola döneceğiz. Şurası A V M. A V M gibi tarz yerlere son gününü saklıyoruz. Ya da bakacağız duruma. Belki bir şeyler alırız. Burada her yürüdüğümüzde yani Türkiye ile ne kadar benziyor diye. Mesela buradaki mağazalara baktığınızda şöyle göstereyim. Genelde işte böyle fotoğrafçı, kuyumcu, kargo falan o tarz şeyler yan yana. Bir tık düzensiz. Tam anlamıyla Türkiye'ye benziyor kısmı. Biz burayı biraz Ankara'ya benzettik, şehir merkezine.
Ankara Kızılay. Kızılay A V M.
Şurası <laughs> yok, arkada kaldı.
O biraz arkada.
Sungnyemun Gate ismini doğru okuyorsam. bin üç yüz doksan sekiz yılında kurulmuş. Şehrin aslında yani Seul şehrinin giriş kapısıymış, güney giriş kapısıymış. Arka bölümümüzde şu kısımda Namdaemun Market var. O da demek ki Güney Market. Güney Marketi. Ve saat başı sanırım çan çalıyor burada. Şehrin koruyucuları. Eski Seul'dan çıkmış olduk. Bina fazla kalınmış. <laughs> Gördüğüm en ince bina olabilir. Bina. Bina. Yoldan geçerken bakarız dediğimiz lokasyonlardan bir diğeri. İsmini biliyorum ama söyleyemediğim için söylemeyeceğim.
Şimdi biz buradan giriş yaptık. Şu an bir numaralı alandayız. Ee, sanırım buradan devam mı etsek yoksa buradan mı bilmiyoruz. <laughs> Ok da koymamışlar. Nereden başlasak daha iyi olacak diye. Buraya giriş için kişi başı bin won verdik. Çok uygun. Diğer müze fiyatları da öyle. bin won'la üç bin won arası. O yüzden sanırım bulduğumuz her yere gireceğiz. Buraya insanların serinlemesi için vantilatör kurmuşlar. Burada bir şey fark ettim. Bu insanlar sıcaktan çok nefret ediyorlar. Bizim Airbnb ev sahibi de aynı şekilde. Bizi arabayla bırakırken çok fazla sıcaktan şikayet ettiler. Hiç sıcağı sevmiyorlar. Her yerde klima çalışıyor zaten. Şimdi biz de biraz serinleyelim, sonra devam edelim. Evet. Benle tartışmak istiyor hep. Bir şey dedik diye hemen alındı. Ağlıyor şu an.
Yo, ne alınacağım? Bir şey demedim ki. Ortada bir tartışma da yok.
Dostum, YouTube nasıl izleniyor zannediyorsun? Böyle drama yapman lazım. <laughs> Anlayamadım neyi temsil ettiğini ya da sürekli konuşuyor benimle.
Usta fotoğraf çektirmeye çalışıyor da kızıyorum.
Hayır, ben video çekerken fotoğraf çekmemi istiyor aynı zamanda. O biraz zor. Genel olarak hep bir şeye dikkat ettim. Şu köşelerde, çatıların köşelerinde hep aynı şeyi kullanmışlar. Birisi önde oturuyor, bir şey ejderha mı? Tam anlayamadım ne olduğunu, çıkıntıları var.
Wow. Tamamen ahşap yapılarda yaşıyorlarmış. Sarayları bile ahşap.
Burası genel olarak e, karşılama seremonilerinde ya da farklı seremonilerde kullanılıyormuş. Mesela yabancı bir grup geldi diyelim ve o zaman kullanılıyormuş.
Arkadaşlar, burada çok oyunlar oynandı. Bunların adı taht oyunları. Yani bilirsiniz Game of Thrones. Saçmalama.
Evet, bu bina art galeri içinmiş. Giriş ücretsiz ama bilin bakalım biz girdik mi? <laughs> Evet.
Ücretsiz mi?
<laughs> Onu bile anlamamış abim. Giriş ücretsiz ama tablo görmek için gelmedik buraya. Ben tablo gezmeyi de sevmiyorum çok. O hiç sevmiyor zaten.
Biz sanat insanıyız.
Saçının rengini çekeyim de şöyle güneşte. Sonra YouTube'da görür. <laughs> Nasıl bir rengi varmış.
Kızıl mı?
<laughs> Kınalı kuzum rengi. <laughs> Bu ne binası?
Hı.
Devamı mı yoksa? Hı, devamı.
Şuradan giriyorlardı.
Yok, giriş yok şurada.
Burada bir ön tarafından çıkıyorlardı, giriyorlardı değil mi?
Bak.
Bak ya.
Bakalım. Bundan sonra bir saray daha var gezeceğimiz ama o daha büyük bir saray. Sanırım akşamları ya da belli bir vakitlerde senfoni orkestrası oluyor. Çok büyük bir ihtimal.
Evet, gördüm ben de fotoğrafı.
Evet, ben de fotoğrafını gördüm.
Yok herhalde ya.
Güneş çıkınca hiç çekilecek gibi olmuyor. Sıcak. Ama Antalya'dan daha sıcak değil tabii ki.
Şurada bir kilise gördük ama girmeye gerek görmedik. Avrupa'da çok fazlasıyla gördüğümüz için. Havanın ilk başta yağmurlu kapalı olmasını biraz sorun etmiştik ama güneşli yerde durunca, sıcağı görünce havanın kapalı olması bizim için daha iyi oldu. Buranın tek büyük sıkıntısı var. Çöpü atabileceğimiz hiçbir yer yok. Elimizde taşıyoruz.
We will now begin changing of the Royal Palace Guard ceremony. First, there will be the drum beats to signal the entrance of the military band and the gate guards.
各位游客，守门将换岗仪式。
まず、軍楽隊の演奏と交代スムン軍の登場を告げ
困扰，感谢各位的理解与配合。
ご来場の皆様、
Burada fotoğraf çekilmek için sıraya giriyorlar.
撮っていただけます。スムン軍と写真
Saray muhafızlarıyla.
スムン軍の衣装にお手を触れたり、ような行為はご遠慮くださいお願いいたします。
Kıyafetler de giymişler. Koreli olmuş kızlar.
Şu kısımda bilet alma kısmı var, oraya gidiyoruz. Bilet alacağız. Ama sarayın girişinde sıra oluştu. sekiz bin kilometre öteden geldik, artık sırayı bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok.
Sol taraf kart, sağ taraf nakit.
Ee, nakitte sanki sıra daha az gibi.
Evet, nakit var.
Kaleye giriş yaptık.
Kale mi?
Aa, saray. <laughs> Türkiye'de hep kale görüyoruz ya, o yüzden kale geldi aklıma. Şuralara çıkarken mi gezelim? Şöyle etrafında.
Evet.
Tamam. İnsanlar yöresel kıyafetlerini giymişler.
Yani evet, birebir aynı.
Abi şu çatı tasarım hepsinin aynı ya. Bak şu çatı tasarımı hepsinin aynı.
Yani Güney kapısı, Kuzey kapısı, Milli Saray'la.
Gördüğümüz şu ana kadar ki. Burada bir şey daha var ha.
Evet, uzakta bir şey görünüyor. Oraya gideceğiz diye düşünüyorum. Herkes geleneksel giyinmiş.
Yukarı çıkmayı kapatmışlar.
Bunun katı daha fazla bak.
Evet. Herkes fotoğraf çekiliyor. Herkes birbirinin fotoğrafına giriyor. Yapacak bir şey yok.
Fotoğraf için yaşıyorlar ya. Böyle bir şey olamaz.
Siz de video için mi? <laughs> Abi ya.
Şu beleş.
Şuradan mı devam edelim? Yoksa buradan mı? Buradan mı?
Ortadan gidelim. Bilmiyorum ki kafam.
Herkes buraya. <laughs> Herkes bu tarafa gidiyor.
Gel buradan.
Biz de bu tarafa gidelim bence.
Yakın burası. Rehber de oluyor. Güzel ama fotoğraf çekeceğim.
Tapi kayaknya ada yang
Erasmus gibi bir şey sanki ya. Şimdi karışık ya. Saray anlayışları da çok farklı yani. Çok sade.
Sade değil bence. Çatı. Ya şey, aşağısı sade. Aşağı sade. Çatı çok detaylı. Tasarımlar hep aynı. Yani bir bina bir binadan farklı değil. Zaten çatıları birebir hep aynı. Çatılarda hiçbir değişiklik yok. Sadece şey gibi geliyor. Bir bina daha büyük, bir bina daha küçük.
Şuna yaklaştık. Değil galiba.
Şu uzaktan gördüğümüz bir bina vardı, şu bina. Sanırım sarayın içinde değil o bina. Çıkınca bakarız ona da.
Şurada dört yere düştü.
Eski Kore'nin, şu anki Kore ile eski Kore'nin manzarası. Arka planda eski, şu anki Kore, şimdi eski Kore. Tuttuğumuz yerin şöyle bir avantajı var. Şuradaki kule, Seoul Tower. Nerede kaybolsak oraya doğru gittik mi kaldığımız yeri bulabiliyoruz. Fotoğraf istiyor musun burada? Bu söylemeye çekiniyor, korkuyor benden. Ama iyi, video çekerken istemiyor en azından artık. <laughs> Kahve molası verdik. Ice latte. İyi geldi.
이 안경 잘 안 어울려.
Güzelmiş kahvesi.
안경. 나는 이 안, 이런 안경 말고 동그라미 안경 있잖아.
<laughs> Üstünü düzeltiyor hemen. Hiç doğal değil. Kahvemizi içtik, suyumuzu içtik. Kendimizi sıfırladık şu an. Şimdi sarayın dışında kalan bir bina vardı, göstermiştik. Oraya doğru yürüyoruz.
Abim benim için fotoğraf çekiyor, Instagram'da story atılacak. Story atılacak fotoğraf çektin mi sen? Tamam. Ben YouTube için video çekerken hem anı hem YouTube, o da Instagram için fotoğraf çekiyor. Şu sanırım eski bir yaşam alanını gösteriyor. Şurası. Şu ana kadar gördüğüm en görkemli, etkileyici yapı bu. Yukarı çıkmak çok iyi olurdu ama kapalı. Aslında niye kapalı ben bilmiyorum yani.
Burası çok eski duruyor.
Şurayı çık-, yukarı çıkmayı ekstra paralı yapsalar bile herkes çıkardı.
Bence de. Korumak amaçlı yani.
Korumak amaçlı olabilir. Şurada bir tane bir şey var. Fuat'a benziyor. Onu bir göstereyim size.
Hiçbir yerde çöp yok ama her yer tertemiz.
Çöp kutusu değil mi? Evet, Fuat'a benziyor. Doğru mu hatırlıyorum, yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum ama sanki Squid Game'de bu oyunu oynamışlardı, yerde çizili olan. Ya benzeri ya da kendisi direkt.
İçerisi çok güzel. Eski nostaljik.
Aa, burası nostaljik bir marketmiş. Ben çalışıyor zannetmiştim. Burası da eski bir Kore bakkalı diyebiliriz.
Şu bebek resmi, bebek bisküvisi kesin. <laughs>
yüzde doksan.
İşte bebeleri. <laughs> At, küçük atlarda riding. Aa, sokak lezzetçisi. Bu hala aynı. <laughs> Bu şu anda da böyle. Sokak lezzetleri hala aynı. Kendini korumuş. Tezgah aynı tezgah.
Çok güzel.
Berber.
Ahşap kokusu geliyor.
Bizim berberlerle aynı ya sanki.
Bela sereme çavê te raperîne rêza xem.
Bizim berberlere çok benziyor. Burada yağını çıkarıyorlar galiba. Ya da bir şu biberlerden pul biber tarzı şeyler yapıyorlar. Toz biber. Burası eski bir Kore mahallesi gibi bir şey olmuş. Eski bir Kore mahallesi gibi burası. Burası da sauna, hamam.
Sauna.
Hamam, sauna değil de. Nedense hiç yabancı gelmiyor bana ya. Anlamadım. Hiçbir şekilde yabancı gelmiyor. Oha!
Tebrik ederim. Merak ettim ve fiyatı çok uygun.